But the game be spitting. Oriental poison.
Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Recep. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte söz verdiğim gibi arkadaşlar D L S on dokuz Fenerbahçe yaması yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Ee, evet geçelim. Arkadaşlar bize zarchver lazım. Zarchver'in linkini açıklamaya koyacağım. İndirebilirsiniz. Arkadaşlar buradan download diyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Fırçayı da açalım. Lazım olur. Evet arkadaşlar buradan bakın. Fenerbahçe D L S yama diyor. Tıklıyorsunuz. Görüntülü. Arkadaşlar şuradan şu dosyaya bakın. Dosyaya tıklıyorsunuz. Ha, dosya değil pardon. Şuraya tıklıyorsunuz. Files diyor. Files'in yanındaki dosyaya tıklıyorsunuz. Şuradan şuraya bakın. Tıklıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Android diyorsun. Data diyorsun. Arkadaşlar buradan Fisher D L S üç diyorsun. Şuradan şuraya basıyorsun. Tüm dosyaları uygula diyorsun. Değiştir diyorsun ve arşiv başarıyla çıkartıldı diyor. Giriyoruz Dram Nagoya Sakura. Evet bakın. Evet arkadaşlar şunu. Evet bakın arkadaşlar kadromuzu hemen hızlı hızlı geçelim. Mehmet Thiam, Samatta, Valencia, Fabio Martins, Luis Gustavo, Jose Sosa, Caner Erkin, Tenat, Lemos, Nazım Sangare, Altay, Kallu, Ferdi, Zanka, Cavani, Perotti, Ozan Tufan, Mert Akandas, Serdar Aziz, Nabıldırar, Sadık, Novak, Kerem, Prey, Sağlam, Sinan Gümüş, Deniz Türüç ve Harun Tekin yer almakta. Formalarımızı gösterelim. Böyle. Stat da şöyle arkadaşlar bakın. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Çok hızlı bir video oldu ama yapmak zorundaydım. Hızlı hızlı gösterdim. Arkadaşlar sizlerden videoma tamı tamına otuz like bekliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bir sonraki videoda Beşiktaş iki bin yirmi iki bin yirmi bir yaması gelecek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.